Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Türkiye'de yerleşme. Ee, peyderpey ilerleyen konularda yerleşmede kırsal yerleşmeler, kentsel yerleşmeler ve devamında da önümüzdeki hafta iktisadi coğrafyaya geçeceğiz. Şimdi yerleşme nedir? Yerleşme insanların ikamet ettiği alandır. Genel anlamda e, Anadolu dediğimiz bölge tarihten günümüze kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bu yüzden tarihi çağlar boyunca e, dünya üzerindeki önemli yerleşmelerin Anadolu coğrafyası üzerinde kurulduğunu görüyoruz. Mesela Antalya'da bulunan Karain, Beldibi, Belbaşı gibi veya Konya Çatalhöyük veya Çorum Alacahöyük veya Yozgat Alişar, Burdur Hacılar, Kayseri Kültepe, Diyarbakır Çayönü, İstanbul Yarımburgaz. Bunları peyderpey arttırabiliriz. Örneğin Antalya Perge, Çanakkale Truva, Manisa Sart, e, Efes, Milet, bu şehirleri de buraya ekleyebiliriz. Şimdi buradan direkt soru gelebilir mi coğrafyadan? Gelme ihtimali düşüktür. Fakat genel kültür kısmında e, bu Türkiye'deki ilk yerleşmelerle ilgili soru karşımıza çıkabilir. Yani o yüzden aslında önemli bir konudur. Tarihten de bu konuyla ilgili, bu ilk yerleşmelerle ilgili soru karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Şimdi yerleşmenin merkezini kırsal ve kentsel yerleşmeler oluşturuyor. Bu kırsal ve kentsel yerleşmeler mevzusuna geçmeden önce yerleşmeleri dokusuna göre ve yerleşmelerde bulunan meskenlerde kullanılan malzeme şekline göre ayırt etmemiz gerekiyor. Çünkü sorularda özellikle e, işte aşağıdakilerden hangisinde e, dağınık yerleşmeler, toplu yerleşmeler, çizgisel yerleşmeler görülür tipi sorular karşımıza çıkabiliyor. O yüzden dokusuna göre yerleşmeler diyorum. Şimdi dokusuna göre yerleşmeleri toplu yerleşmeler, dağınık yerleşmeler ve çizgisel yerleşmeler olarak ayıracağız.
Şimdi toplu yerleşmeler daha çok su kaynaklarının az olduğu, su kaynaklarının az olduğu iklim bölgelerinde, iklim bölgelerinde yan yana, sırt sırta bir arada bulunan yerleşmelerin oluşturduğu yerleşme tipidir. Bu yerleşmelerde daha çok ortada bir su kaynağı bulunur ve bu su kaynağının çevresinde arkadaşlar meskenler yan yana, tekrar ediyorum, sırt sırta bir arada bulunurlar. Karakteristik özelliği ne toplu yerleşmelerin? Bir, su kaynağının az olduğu alanlarda bulunurlar. Su kaynaklarının az olduğu alanlar. Birinci anahtar sözcüğümüz bu. İkinci husus, yan yana bir arada bulunan yerleşmelerdir. Türkiye'de bu yerleşmeler daha çok nerede görülür denirse İç Anadolu ile Güneydoğu Anadolu'yu alacağız. Şimdi sadece İç ve Güneydoğu Anadolu'da mı görülür? Hayır. Doğu Anadolu'da da belirli bölgelerde bu yerleşmelere rastlayabiliriz. Ama karakteristik olarak daha çok İç ve Güneydoğu Anadolu'da bu yerleşmelerin yaygın olarak görüldüğünü e, görüyoruz. İki, dokusuna göre ikinci yerleşme tipimiz ise dağınık yerleşmeler. Şimdi dağınık yerleşmeler de toplu yerleşmelerden farklı olarak arkadaşlar su kaynağının fazla olduğu engebeli alanlarda yerleşmelerin birbirinden uzak bir şekilde yayıldığı yerleşme tipi. Şimdi yerleşmeler birbirinden niye uzak bir şekilde yayılıyor? Birinci husus, yer şekilleri engebeli. Yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda görülüyor. İkinci husus, şimdi yer şekilleri engebeli olduğu için yerleşmeyi kurabileceğimiz düz alan oranı çok az. Bu yüzden e, meskenin yani evin kurulmasına müsait alan neredeyse ister istemez mesken de orada bulunuyor. İkinci husus, su kaynakları fazla.
Zaten su kaynakları fazla olduğu için yerleşmelerin bir arada olmasına da gerek yok aslında. Tekrar ediyorum, bakın toplu yerleşmede su kaynağı az, evler yan yana. O zaman engebe azdır bu toplu yerleşmelerin görüldüğü alanlarda. Dağınık yerleşmelerde ise yer şekilleri engebeli, su kaynakları fazla. Bu yüzden evler, meskenler birbirinden uzak bir şekilde görülebiliyor. Türkiye'de daha çok bu yerleşme türleri nerede görülüyor derse Doğu Karadeniz'i alabiliriz. Doğu Karadeniz. Bakın Orta Karadeniz demiyorum çünkü Orta Karadeniz'de biliyorsunuz e, Kızılırmak ve Yeşilırmak nehirlerinin e, aşındırması sonucu yer şekilleri daha sade bir görünüm arz ediyor. O yüzden daha çok nereye alabiliyoruz? Doğu Karadeniz'e alabiliyoruz. Doğu Anadolu'da da bazı yerlerde dağınık yerleşmelerin görüldüğünü e, söyleyebiliriz. Bir diğer yerleşme türümüz dokusuna göre tabii ki çizgisel yerleşme. Şimdi çizgisel yerleşme iki husus üzerine oluşuyor. Birinci unsur kıyı boyunca görülebilir. Kıyı boyunca görülebilir. Biliyorsunuz Doğu Karadeniz'de dağlar denize paralel uzandığı için kıyıdan itibaren dağlar kısa mesafede hemen yükselmeye başlıyor. Böyle olunca ister istemez yerleşmeler kıyıdan itibaren çok iç kesimlere doğru giremiyor. Örneğin Rize'de, Trabzon'da e, şehrin yayılış alanına baktığımız zaman kıyı boyunca bir hat boyunca uzandığını görüyoruz. O yüzden çizgisel yerleşme, özellikle kıyı boyu yerleşmeye yine Doğu Karadeniz'i örnek verebiliriz. Bunun dışında çizgisel yerleşme görülür mü? Evet, görülür. Başka nerelerde görülür? Mesela bir akarsuyun çevresinde görülebilir. Veya çok işlek bir ana yolun çevresinde görülebilir. Tekrar ediyorum, şuraya akarsu diyorum. Şuraya ana yol diyorum. Şimdi bunun dışında dokusuna göre yerleşme tipleri var mı? Tabii var. Mesela iki ana yolun birbiriyle çek-, çakıştığı noktada yıldız adını verdiğimiz dokusuna göre yerleşme tipi görülebilir. Özellikle, e, kavşak noktada yerleşmeler yayılıyor. Bunun dışında dairesel yerleşmeler var. Aslında dairesel yerleşmeler de toplu yerleşmelerin bir türüdür. Dairesel yerleşmeler ise genellikle yer şekillerinin, e, düz ve düze yakın olduğu alanlarda meskenlerin oval bir görüntü E, kuş bakışı e, baktığımız zaman meskenlerin oval bir görüntü çizdiği yerleşmelerdir. Örneğin İç Anadolu'da Konya'yı örnek verebiliriz dairesel yerleşmeleri. Yani bunları arttırabiliriz arkadaşlar. Tekraren söylüyorum, çoğunlukla soru şu şekilde gelebilir. Türkiye haritasını verir. beş farklı nokta verir. Hangisinde çizgisel yerleşme görülür? Doğu Karadeniz diyebiliriz. Veya hangisinde dağınık yerleşmeler yaygındır? Veya hangisinde toplu yerleşmeler yaygındır? Ee, şöyle bir soru da gelebilir. Toplu yerleşmenin özelliklerinden bahseder. İşte su kaynaklarının az olduğu, meskenlerin yan yana, sırt sırta bir arada bulunduğu yerleşme türüdür. Daha çok İç Anadolu e, ve Güneydoğu Anadolu'da yaygındır der. Bu e, verilen söz konusu yerleşme türü aşağıdakilerden hangisidir gibi bir soru da gelebilir arkadaşlar. O yüzden bu hususlara dikkat edeceğiz. Şimdi dokusuna göre yerleşmeler dedik. Bir de yapı malzemesine göre yerleşmeler diyorum. Şimdi yapı malzemesine göre yerleşmeler derken şunu kastediyor. Meskende kullanılan materyal nedir? Ahşapla mı yapılmış? Kerpiçle mi yapılmış? Veya taş mı kullanılmış meskenin yapımında? Bu yüzden bunları da kendi arasında ayıracağız. Bir diyorum ahşap. Şimdi ahşap materyal olarak orman örtüsünün yaygın olduğu bölgelerde görülüyoruz. Hemen aklınıza neresi geliyor? Karadeniz bölgesi geliyor. Biliyorsunuz Türkiye yüz ölçümünün yüzde yirmi sekizi ormanlarla kaplıdır ve bu ormanların yüzde yirmi yedisi Karadeniz'de bulunur. Karadeniz orman varlığı bakımından birinci sıradadır. Bu yüzden Karadeniz bölgesinde özellikle kırsal kesimde e, meskenlerin yapı malzemesinde çoğunlukla ahşabın kullanıldığını görüyoruz. Ahşap birinci husus. İkinci hususumuz ne? Kerpiç. Kerpiç biliyorsunuz kil ile suyun karıştırılması sonucu elde edilen çamurdan yapılan bir malzemedir. Kerpiçi daha çok yarı kurak iklim bölgelerinde görüyoruz. Yaz sıcaklığının çok yüksek olduğu iklim bölgelerinde görüyoruz. Hemen aklınıza ne geliyor? Güneydoğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesi geliyor arkadaşlar.
Üçüncü hususumuz ne? Taş. Şimdi taş deyince aklımıza hemen ne gelecek? Bazalt gelebilir, e, tüf gelebilir. Bunun haricinde ne söyleyebiliriz? Kalkeri söyleyebiliriz, değil mi? O zaman bunu da kendi arasında ayırmak istiyorum. Bazalt diyorum. Şimdi biliyorsunuz bazalt dediğimiz kaya dış püskürük kayaçtır. Daha çok volkanik bölgelerde görülür. O zaman özellikle bazaltın yaygın olarak kırsal yerleşmelerde kullanıldığı alanlar nerelerdir? Hemen Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan hangi dağ aklımıza gelecek burada? Karacadağ ve çevresi. Karacadağ ve çevresindeki bölgelerde bazaltik oluşumlar çok yaygın olduğu için e, kırsal bölgelerde özellikle meskenlerin yapımında e, bazalt adını verdiğimiz kayaçların yaygın bir şekilde kullanıldığını görüyoruz. Başka nereyi alabiliriz? Mesela Erzurum Kars platosunu da alabiliriz. Erzurum Kars bölgesinde bulunan, kırsal bölgede bulunan meskenlere baktığımız zaman bazaltlara rastlayabiliyoruz. Veya Erzurum Kars coğrafyasındaki tarihi yapılara baktığımız zaman siyah renkli bazaltların yaygın bir şekilde kullanıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer kayaç türümüz, yani taş türümüz ne? Özellikle meskenlerde yapı malzemesi olarak kullanılan tüf. Tüf de biliyorsunuz volkanik küllerin uzun bir süre boyunca üst üste birikmesi sonucu meydana gelen dış püskürük kayaçtır. Hemen nereyi söyleyeceğiz burada? Nevşehir ve çevresi. Peri bacalarının oluşumunda gerekli olan materyali hatırlıyoruzdur. Tüftü o. Kolay aşınan bir materyal olduğu için ayrıca insanlar tarih boyunca tüf adını verdiğimiz kayacı e, meskenlerinde kullanmışlardır. Nerede? İç Anadolu'da Nevşehir ve çevresinde arkadaşlar. Bunun haricinde ne söyleyebiliriz? Mesela kalkeri örnek verebiliriz. Kalker nedir? Bir kimyasal tortul kayaçtır. Kalkerin şöyle bir özelliği var. Özellikle sıcak bölgelerde e, beyaz ve krem tonlarında bir kayaç olduğu için e, yüksek sıcaklığın meskenlerde e, meskenlerin içine riayet etmesini bir nebze de olsa engelliyor. Bu yüzden özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde Ve Akdeniz'de meskenlerin yapımında kalker adını verdiğimiz kimyasal tortul kayaçların çok yoğun bir şekilde kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bunun dışında eklemeye